yetmiş dokuz yetmiş dokuz. Çok zor, çok sıkıntı maça çıkacağız şu anda. Bu maçı almak için elimden gelen her şeyin fazlasını vereceğim. Çünkü ben Ardenovic'im. Sarajevo. F C yirmi dört Ardenovic oyuncu kariyerimizin otuz ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölüm çok güzel olacak. Çünkü neden güzel olacak dedim. Abi hem La Liga'da şampiyonluk maçları var, hem de Şampiyonlar Ligi finali oynanacak. Kritik maçlar var abi. Sevilla maçı, Sevilla altmış dokuz puanda dördüncü. Sevilla'ya karşı oynayacağız. Barcelona'yı ye-, oha, onların maç fazlası var. Barcelona'yı yendiğimiz anda şampiyonuz abi. Çünkü fikstüre bakayım, eğer bir puan kaybı olmazsa iki takımında biz bunları yenersek üç puan önlerine geçeriz. Averajda da biz üstünüz galiba, bakayım. Yani aşağı yukarı aynı ama üstün oluruz abi. Şimdi Ardenovic iki üç tane sallar, önlerine geçeriz. Tamam Brate, tamam. İyi oynayacağız, kazanacağız. Haydi bakalım. Haydi Brate. Harbiden iyi oynayalım, kazanalım, şu şampiyonluğu alalım. Ballon d'Or'u istiyorum diyorum ya. İstiyorum şu Ballon d'Or'u abi, daha ne diyeyim size. Hop şuradan sıyrılırım. Gittim aradan. Hocam neredesiniz Brate? Brate geriye oynadım, kimse gelmedi yani. Ben ileri doğru gidiyorum. Marvin, Marvin aralara kaçarım. Aralara kaçarım. Bak buralarda oynuyorum. Buralarda ben bir şeyler yapıyorum. Tchouaméni ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Tchouaméni? Bak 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 bak. O nasıl bir pas abi? Brate böyle olmaz. Aha çok iyi. Çok iyi. Giderim oradan. Hocam faul yok mu? Hocam nasıl faul yok ya? Bolka diyorum, başka bir şey demiyorum. Bolka yani. Of yalnız fena vurdum aradan. Bak geliyorlar. Soldan geliyorlar abi. Abi soldan geliyorlar harbiden. Abi geliyor. Geldiler. Tamam çok iyi. Çok iyi. Gittim. Aldım topu. Baktım arkadaşlarıma. Sağa doğru oynadım. Gidiyorum ileri. Valverde ileri gidiyorum. Oynar mısınız bana? Kimse atmadı. Araya kaçmıştım tam. Al bakayım şunu. Oh be. Skriniar çok iyi yerde girdi araya. Yapma ya. Geliyorlar. Asensio Asensio var bunlarda. Oğlum bunlar fena takım değil. Tamam tamam vur. Vur tamam. Of çok korktum. Golü yiyoruz diye çok korktum. Theo, Theo çok kötü pas Theo. Sen daha iyi pas atardın. Ne oldu sana anlamadım. Theo bak düz pas atacaksın ha. Bunu attın. Neredesiniz Brate? Brate, Rodrigo'yu gördüm. Rodrigo. Rodrigo gir. Rodrigo vur. Vur işte bu Rodrigo. Bate asistimi yaptırdın bana, helal olsun. Helal olsun Rodrigo. Olay budur ya. Olay budur. Bana şöyle pas atabilen yok abi. Harbiden bana şöyle pasla gelebilen yok ya. Çok iyi vurdun, helal olsun. Bate, Bate buradayım Bate. Bate bak aralara gidiyorum Bate. Evet, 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 evet aradan gitmeye çalışacağım. Önüme alayım yeter ya Skriniar, bırakın beni. Bas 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 bas, kaç kişiyiz orada, bas, bırakma. Bırakma, yumul üstüne. Yumul üstüne, bırakma. Bırakma yumul, ikiyi bulalım hemen. Hemen ikiyi bulalım, yumuluyorum ben de. Ben de yumuluyorum, tamam olur öyle. Olur öyle, önde basmaya devam ediyorum. Basıyorum basıyorum, adam uzaklaştırdı be. Ulan yalnız fena baskı yaptık. Uzun pasa zorladık yani. Aldım topu, sıkıntı yok. Neredesiniz Brate? Brate verdim pasımı. Vücudumu koymuştum. Bremer ne düşündün o pası atarken?
Neydi düşüncen, neydi acaba? Hocam geliyorlar, geliyorlar hocam, hocam, hocam bomboş be. Tamam yürü. Yürü. Yürü, çok iyi. Hop çalınma atıyordum. Olmadı, olmadı. Bir daha, bir daha havadan oyna. Havadan oyna. Fiziğimle ezmem lazım onu. Geliyorum. Geliyorum. <clears throat> Alamadım topu. Alamadım. Basalım yalnız. Çok iyi basıyoruz da topu alamıyoruz be. Bate yapmayın şunu. Geliyor herifler. Soldan sağdan geliyorlar abi. Bir yerlerden geliyorlar ya. Harbiden bir yerlerden geliyorlar bir şekilde. Şu var mı şöyle? Hocam. Hocam pas atar diye kaydım. Allah kahretsin. Yapma hocam, geliyorlar. Soldan geldiler. Brate bırakma. Ceza alanı için vurdurma ona. Oh tamam. Tamam. Korktum. Harbiden korktum. Evet Bate harikasın. Ceza alanı içini şimdi göreceğim. Ceza alanı içine hemen pası attım. Alır mı bir ihtimal hocam? Bak bu Skriniar çok böyle faul gibi gözükmeyen fauller yapıyor. Stevens duyuyor musun beni? Bak araya helal olsun, iyi pas attılar. Hakları yani, gol atarlarsa hakları abi. Helal olsun be Courtois, sana da helal olsun. Abi biz bu kaleciyle şampiyonluğu alırız ya. Rahatta kalmak lazım biraz. Geliyor herifler. Herifler geliyor. Çevirirse sıkıntı. Herifler geliyor hala. Herifler dibimize giriyor. Courtois bizi çok iyi kurtarıyor yani. Ben hiçbir şey diyemiyorum. Konuşamıyorum oğlum. Bellingham ne bakıyorsun yani? Bizim defans hattı çok kötü. Oyna bana. Oyna Brahim. Tamam. Rodrigo. Rodrigo kaç oğlum. Rodrigo kaçman lazım. Rodrigo bir şekilde pası atayım dedim, olmadı. Çok sıkıştırdılar. Ben de tam formumda değilim bu maç ya. Aman Brate yapma ya. Yapma Brate işte bunu. Olmaz ki böyle ya. Böyle harbiden olmaz. Al işte. Al işte abi. Yok Courtois sen harbiden çok iyisin de bizim hem bende de iş yok bugün. Bir de defans hattı da sıkıntılı yani. Hadi be ikinci yarıda daha iyi oynayalım, alalım şu maçı ya. Alalım, bir bire moral bozmak yok. Tam bir de yarı bitmeden yedik. Rezalet oldu bak Theo. Hep yerini kaybediyorsun, pas atamıyorsun. Ben sana ne oldu anlamıyorum ya. Şuraya yardıma gelmesem sıkıştıramayacağız adamı. Yine de sıkıştıramadık bak. Theo savunmanı yapmıyorsun. Olmuyor yani. Ben de yoruldum zaten. Bilmiyorum ne yapacağız. Hiç bilmiyorum yani. Bak herifler geldi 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 geldi. Geldi herifler. Uf abi yenileceğiz bu maç ya. Bu maç yenilirsek şampiyonluğu unutabiliriz, ben size söyleyeyim. Gerçi Barça'yı yendiğimiz anda yine averajla alıyoruz da. Hop al şunu. Tamam bir şey yok. Hocam. Çok kötüyüm ya. Ballon d'Or istiyorsam bu böyle olmamalı. Ballon d'Or istiyorsam bu böyle olmamalı. Savunmama yardım ettim. Marvin oyna. Helal. Helal helal. Nerede? Nerede? Kime atayım? Neredesiniz? Brate neredesiniz? Ah, verdim pasımı, çok iyi. Çok iyi Valverde. Valverde şimdi kaçıyorum. Ben de aradan kaçıyorum. Ben de aradan kaçtım. İndirdim. Müthiş indirdim. Rodrigo git at bunu. Rodrigo vur köşeye, işte bu. İkinci asistim. Ulan yalandan oynadığım maçta iki asist yaptım be. Rodrigo helal olsun. Yalnız benim asistim dünya tarihindeki en ilginç asistlerden biri olabilir. Harbiden en ilginç asistlerden biri.
Oh be. Müthiş oldu, müthiş. Var ya, kötü oynadığımız maçta bu gole ihtiyacımız var. Rodrigo al bakayım, asist hat-trick'i yapayım. Valverde havadan oynadın. Ah be. Skriniar'ı uzaklaştırdı. İndirirsin kafayla. Yapma oğlum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sağdan gideceğim. Hocam, hocam bu nedir? Hocam böyle bir şey yok yalnız. Böyle bir şey harbiden yok. Tamam. Sağ tarafa doğru oynadım. Ceza alanında kim var? Ceza alanında kim var? Ben buradayım. Ben buradayım, tamam. Vurdum uzaklardan, ah be. Ah oğlum ya. Yapma Kim Min-jae, yapma, yiyeceğiz ya. Yiyeceğiz abi, böyle olmaz bu şeyler. Ne oluyor hocam, beni niye alıyorsun? Hocam beni niye aldın? Yapma, şu maçı vermeyelim. Şu maçı vermeyelim. Allah kahretmesin. Ya olacak iş değil. Beni aldın. Birkaç dakika sonra golü yedik. on dakika sonra golü yedik ya. Hocam bu çok kötü oldu. Şampiyonluğu vereceğiz galiba. Şampiyonluk gerçekten gidiyor galiba. yetmiş altıya yetmiş sekiz şu anda. Yani abi korkunç bir puan kaybı olduğunu düşünüyorum. Bu maçı simüle edeceğim. Eibar maçını. yirmi yedi puanları var abi. Yani simüle ediyorum. dört bir. Çok rahat kazanıyoruz. İki tane de gol atmış Ardenovic. Gayet iyi. Maçın oyuncusu olmuş. Helal olsun. Hocam Barça ne yaptı? Kazandı mı onlar da? yetmiş dokuz yetmiş dokuz. İkili averaj mı mevzu? Bizim kesinlikle bu maçı kazanmamız lazım ya. İkili averaja kaldığında onlar önde. Abi çok zor, çok sıkıntı maça çıkacağız şu anda. Gerçekten bu serideki en önemli maçlardan biri olabilir. Çünkü şampiyonluk Ballon d'Or için biliyorsunuz acayip önemli. Hadi bakalım oğlum. Hadi bakalım yani şampiyonluk maçı, Darwin Núñez var. Daha önce bana şekil yapmıştı. Hatırlıyorum. Bu maçı almak için elimden gelen her şeyin fazlasını vereceğim. Çünkü ben Ardenovic'im. Sarajevo. Theo yapmayın abi. Adam ikinizin içinden geçti. Ferran Torres ikinizin içinden geçti. Ceza alanına girdiler. Helal. Helal, tamam. Tamam, şimdi ileri doğru gidiyorum. Aralara sızmam lazım. Aralara sızmaya çalışacağım. Offside'da kaldım. Tamam, sıkıntı yok. Brate çok iyi. Hop indirdim. Müthişim. Tamam. Tamam şuradayım. Tamam aynen aynen. Valverde al topu. Helal. Helal, müthiş top çeviriyoruz. Şampiyon biz olacağız. Oyna şu aradan. Yapma ama yani dümdük oynuyorsun ya. Öyle değil bir yani önünü boşalt. Adam adama atma yani. Bana at dedim. Golü yiyeceğiz abi. Kim Min-jae ya. Hayır ya. Hayır abi ya. Ya bu olacak bir iş değil ya. Bu gerçekten olacak iş değil abi. Yeter be Tchouaméni. Helal helal. Bu güzel pas. Bu işte çok iyi pas. Ceza alanına doğru baktım. Brate neredesiniz? Çektim topu. Brate. Yeter lan, şuradan vurdum oh be. Oğlum gelsenize, ben orada ileride almışım topu. Kornerden bir şey yapmam lazım. Atmam lazım. Atmam lazım. Atmam lazım. Bana gelmedi top. Ulan uzaklaştırdık topu yanlışlıkla. Topa vuracağım diye topu uzaklaştırdım. Bas orada bas. Bas bırakma. Bas bırakma. Tamam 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 tamam. Soldan kaçan var. Çok iyi. Havalandır. Havalandırır. Neyse tamam, yürü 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 gidiyorum. Yürü aradan yürüyün. Aradan yürüyün. Gidemedim. Gidemedim. Brate verdim pasımı. Valverde şuradayım.
Kaleye baktım, vurdum ulan. Çok kötü gitti ya. Çok kötü gitti. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Oynadım şöyle. Brahim. Brahim. Brahim nereye oynayacaksın? Tamam. Mahvettin hatası. Solda Theo boş. Şöyle aktardım sola doğru. Bellingham. Theo. Theo yakına geldim. Yardıma geldim. Bellingham buralardayım. Buralardayım. Helal. Helal. Şimdi vurdum. Attım golü. Yeter lan. Yeter lan Barcelona, hayırdır. Ben buradayım. Real Madrid'in starı burada. Öyle kolay maç kazanmak yok. Utandınız mı? Ne oldu? Yanlış anlama Rodrigo, hani karşı tarafa yaptım onu, utanıyor musunuz diye. Biraz kötü gözüktü bence de. Neyse. Sol ayağımla bitirdim karşı karşıya, işte bu. İşte bu abi. İyi paslaştık. Bunları yaparsak golü buluyoruz ya. Bunları yapmamız lazım asıl. Rodrigo al bakayım şunu, aradan oynadım. Rodrigo yürü. Rodrigo. Rodrigo tamam, çok iyiyiz. Brahim helal helal. Yazdım bunu sol köşeye, yazdım bunu, işte bu. Yazarım böyle, akıllı olun lan. İşte böyle akıllı olacak Barcelonalılar. Oh be. Oh be oğlum, olay budur. Taraftarlarımız seviniyor. Şampiyonluğu biz alacağız diye bağırıyorum kardeşim. Bağırıyorum ya. Bağırıyorum harbiden. Ulan var ya. Acayip oldu, acayip. Müthiş oynadık işte bu paslaşmaları bak hep diyorum, bunları yaptığımız zaman abi ben atarım golü ya. Atarım. Şöyle vereyim. Ulan veremedim. Veremedim. Dur, çok gaza geldim. Saçma sapan gaza geldim. Bekle Bremer, helal olsun hocam. Hocam Bremer uzaklaştır. Tamam. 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 Oynar mısın araya? Tuttum topu. Neredesiniz? Verdim pasımı. Rodrigo. Rodrigo kaybetme. Bas ona lan, alamadık. Çok iyi. Şöyle oynadım. Müthiş, müthiş, müthiş. Kötü bir pas attım ama olsun. Rodrigo ulan. Bomboştu ilk pozisyonda sağım. Geçemedim. Sağa geçene kadar top bana geldi. Geçemedim. İstediğim gibi olmadı ya. üç yapabilirdim. Hat-trick yapabilirdim. Neyse yapacağız, yapacağız. Sıkıntı yok kanka. Sıkıntı yok. O hat-trick'i yapacağım. Kendime ve takım arkadaşlarıma inanıyorum. O hat-trick benim olacak. Yapacağız bunu. Brahim. Brahim müthiş pas. Müthiş pas. Şimdi aldım. Şimdi çektim. Şimdi vurdum. Kaybedecektim, vurayım dedim. Gidemedim orada. İlk topa dokunuşum biraz daha iyi olsaydı öne doğru gidecektim. Gidemedim kaleye. Prate aldım topu. Şimdi baktım arkadaşlarıma. Geriye doğru oynayacağım. Sakinim. Ceza alanına giriyorum. Giriyorum ceza alanına. üçü atmak istiyorum. üçü atmak istiyorum Barcelona'ya. Valverde yapma Valverde. O pas öyle mi verilir ya? Önüme akıtacaksın topu. Bakın berabere falan kalırsak şampiyonluğu unutun ha. Şampiyonluğu unutun abi. Hop şöyle. Tamam Valverde yürü. Yürü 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 yürü. Ben destekteyim. Ben destekteyim. Güzel orta, tamam. Bizde kalır top Theo. Olsun, iyi iyi. Güzel. Güzel abi, iyi.
Bunlar olur. Bunlar olur abi. Biz yeter ki gol yemeyelim. Defansta sağlam duralım. Bunlar yaşanabilecek şeyler. Soldan geliyorlar yalnız. Aman. Aman baba. Aman baba. Aman bak oraları iyi tutalım. Bremer sen arkaya git. Arkaya git. Nunez'i de kaçırdın. Onu da savunamadın. Ortası da boş. Her taraf boş Bremer. Bak ben buradan gördüm, senin suçun yani ya. Aman abi. Gelsin güzel. Güzel, bırakmayalım yalnız. Bırakmayalım. Theo hayır. Kim Min-jae helal olsun, koşuyorum. Koşuyorum oraya doğru. Barçalı oyuncu var ama basacağım. Basama. Ben çok yoruldum abi. Koşarken artık çok şey oldum yani. Nefesim kalmadı şu anda. Herif nasıl yanımdan geçti. Theo helal. Theo hemen hemen. Tamam tamam, orası bomboş. Rodrigo al şunu. Al git. Al git bak yanında Vinicius var. Siz hız adamsınız. Yürüyün. Yürüyün, ben desteğe geldim. Desteğe geldim. Sakin. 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 Alacağım. Tamam aldık. Rodrigo buradayım. Destekteyim. Al şunu. Al şunu dışarıda. Tchouaméni hemen içeri oynayabilirsin. Tchouaméni tamam. Ceza alanı içindeyim Vinicius. Ya oradan şut atmak en garip şeydi hayatımda gördüğüm ya. Bellingham. Şöyle vereceğim. Ah, hemen kapattılar. Hemen kapattılar. Helal Kim Min-jae. İyi basmaya başladı takım. Tchouaméni. Şimdi Valverde. Valverde, ben de şuralardayım. Geldim, karıştırıyorum onları. Helal olsun Kerkez. Kerkez helal olsun. Bir de ortanı aç. Olur öyle. Olur öyle. Sakin. Dakika seksen. Vinicius Junior ceza alanındayım. Güzel pas düşüncesi geçmedi. Güzeldi. Tam önüme geliyordu. Geri koşuyorum. Geri koşuyorum. Sıkıştırıyoruz. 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 Pas opsiyonu bırakmıyoruz. Oğlum orta saha uyuma. Uyuma Bate, uyuma. Uyuma Bate. Abi uyuyan var ya. Helal be Bellingham, helal. Helal. Şimdi ben de koşuyorum. Militao'yu tutayım. Haydi helal, bastır. Heriflere top oynatmıyoruz. Yarı sahalarından zor çıkıyorlar abi. Yarı sahalarından zor çıkıyorlar. Böyle oynamamız lazım. O Sevilla maçını nasıl verdik biz? Kapat oraları, kapat kapat, bırakma. Ne olur bırakma ya. Lütfen bırakmaz mısın? Yalvarırım hocam, offside mi offside bir şey çal, tamam. Oh be. Hadi son bir dakika. Haydi beyler. Son bir dakika ya. Yalvarırım iyi oynayalım. Yalvaracağım artık, yapmayın şunu. Oh güzel. Çok iyi oldu işte bu. Bu müthiş oldu. Barcelona bay bay. Abi şimdi puan durumunda hemen gidip bakmamız lazım telefondan falan. Hemen bakmamız lazım. Bir sonraki maçı alırsak şampiyonuz. Orası kesin. Kalk kalk Nunez, bir şey olmaz oğlum. Ne olacak? Önümüzdeki sene olursun şampiyon. Belki ben gideceğim buradan. Eyvallah eyvallah kanka. Oh be, olay budur kankalar. Bugün dans etme günü. Önümüzde son bir lig maçı var. Onu kazanırsak lig şampiyonuyuz. Sonraki maçı da alırsak Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyoruz.
Çok önemli bunlar bak. Aşırı önemli. Ulan be, iki gol attık harbiden. Barcelona'yı devirdim. Devirdik demiyorum. Devirdim diyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Benim iki saat sonra uçağım var. Ve şu anda gitmem lazım. Bu yüzden bu son Espanyol maçıyla Juventus maçını önümüzdeki bölüme bırakacağım. Önümüzdeki bölüm hem lig şampiyonluğu hem şampiyonluk belli olacak. Biliyorum bölüm başında dedim hani e, her şey belli olacak bugün güzel bir bölüm diye. Ama abi e, evdeki hesap çarşıya uymadı. dört gün falan yokum. Normalde bu videoyu çekecek de çok vaktim yoktu uçak öncesi. Ama kanal çok videosuz kalacak diye dedim çekmem lazım yani. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Şu sözleşme ne olacak? Yorum bekliyorum yani. Bu işi nasıl çözeceğiz? Real Madrid'de kalabilecek miyiz? Yorumlarınızı bekliyorum. Derbi zaferinden sonra da tabii ki bir konuşalım. Takım arkadaşlarımı öveceğim abi. Takım arkadaşlarımı öveceğim. Vasquez emekli oluyormuş. Ona da bir hediye alayım. Tamam mı? Bir de Beats elçisi olayım ya. Olayım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Önümüzdeki bölüm hem lig şampiyonluğu hem de Şampiyonlar Ligi belli oluyor. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.